Tamam. Hadi hayırlısı olsun.
Kitap Kahve'de kitap okuyan öğrencilere çay ve kahve bedava. Öğrenciler kütüphanenin yanı sıra oluşturulan sosyal alanda masa tenisi, oyun konsolundan oyun ve dart oynayabilecek. AK Parti Edirne Milletvekili Fatma Aksal, Kitap Kahve'nin açılışında yaptığı konuşmada uluslararası öğrencilerin çok kıymetli olduklarını söyledi. Edirne'nin uluslararası öğrencilere ev sahipliği yapan şehirlerin başında geldiğini belirten Aksal şunları söyledi.
Edirne e, uluslararası öğrencilere ev sahipliği yapan şehirlerin başında geliyor. Çünkü biz sadece sıradan bir şehir değiliz burada. Balkanların başkentiyiz. Edirne Balkanların başkenti. Osmanlı'ya e, uzun yıllar başkentlik yapmış. Şimdi de Balkanlardaki gönül köprüsü. Bizim e, e, kıymetli öğrencilerimiz Edirne'ye eğitim için geliyorlar.
Trakya Uluslararası Öğrenci Derneği Başkanı Hakan Çalışkan da Şehit Ressam Hasan Rıza Kitap Kafe'nin Gençlik ve Spor Bakanlığı destekleri, Edirne Valiliği katkılarıyla açıldığını ifade ederek, Kitap Kahvemizin bir özelliği var. Buradaki her şeyin ücreti kitap okumaktır. Kitap okuyan tüm gençlerimize çay ve kahvemiz ücretsizdir dedi.
Edirne'deki gençler için e, oldukça faydalı sağlayacak, hem içerisinde kitaplığın, kütüphanenin olduğu, hem de içerisinde çok amaçlı salon, işte e, PlayStation'dan masa tenisine, dartına kadar çok amaçlı salonumuzda, yine konferans salonumuz da mevcut. E, bu şekilde bir e, mekanı açmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bu kitap evimizin, kitap kahvemizin bir özelliği var. Bu özelliği de buradaki her şeyin ücreti kitap okumak. Kitap okuyan, kitap okumak için gelen, ders çalışan tüm gençlerimize çay ve kahvemiz ücretsiz.
Kitap Kahve'nin gençler için fayda sağlayacağını anlatan Çalışkan, projenin hayata geçmesinde katkıda bulunan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu ve tüm yetkililere teşekkür etti. Konuşmaların ardından Kitap Kahve'nin açılışı gerçekleştirildi.
Tamam. Hadi hayırlısı olsun.
Açılışı Edirne Emniyet Müdürü Ali Kemal Kurt, Edirne Gençlik Spor İl Müdürü Selim Ak, Göç İdaresi Müdürü Musa Aşılıoğlu, AK Parti Edirne İl Başkanı İlyas Akmeşe, Cumhur İttifakı'nın AK Parti Belediye Başkan Adayı Koray Uymaz, Uluslararası Öğrenci Dernekleri Federasyonu Proje Koordinatörü Muhammed Halit Durmuş ve uluslararası öğrenciler katıldı.
Size gerekli bilgi verecektir. Daha sonra da Sayın Vekilimize söz verip e, kurdelamızı geçip.